Evet, yepyeni video hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar beraber bir brainrot çal oynayacağız. Şimdi kimse benden bir şey çalamayacağı için ben onlardan çalacağım. 65 saniye. Aa, açık. Açık. Hangisini almalıyım? Şunu alayım. Koş. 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 Götür. Çabuk götür. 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 <laughs> Götür. Götür götür götür. Tamam. Tamam tamam tamam. Bu bize bayağı bir para verecek. Tamam tamam. Dur arkadaşlar. Yanımızdaki yer açılırsa eğer. Ne kadar kaldı? 11. Oh, Allah belanı. Allah'ım yarabbim. Cappuccino'yu alacaktım. Cappuccino'yu alacaktım, git. Oh. Değil. Hadi hadi. Cappuccino assassino. Koş. Aa! Gelme gelme gelme, kimse gelmesin. Of, zengin olduk. Arkadaşlar şu an açılmış. Ha, al şunu. Kaç. Kaç. Herhangi birisi bana vurursa da düşüyorum. Abi tamam, müthiş şu an. 3 tane şeyimiz var. Şunun nubunu alalım. Tek nubu varmış. Biz de nubuyu niye alalım? Nubini. Tamam. Adamın şu an her yeri bomboş kaldı. Arkadaşlar burada çocuk renkli şeyi kendisine götürüyordu. Ama ben onu döverek bir şekilde bunu kendime aldım. Bakın görüyorsunuz. Hayır alma. İşte bu. Adamın her şeyini çaldım. Ya ne vuruyorsun ya? Şu an şu nubu satabiliriz. Arkadaşlar. Şu ikisi var ya, bize bayağı iyi para verir de şu belki vermeyebilir çok. Aa. Hangisini alacağız? Ta ta ta. Ta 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 sahur. Koş. Üst katta var. Ama üst katı daha yapmamış. Koş. Ha! Vuracak. Ha, vurdu. Arkadaşlar oyuna bir çık gir yapalım. Karşımızda bir tane var. 150k. 150k. Aldım. Aldım aldım. 150k'lı aldım. Aa, adama bildirim gitti şu an gel.
Salak. <laughs> Arkadaşlar, bayağı iyi para kazandırıyor. Hırsız olduk. Aha, kaç. Kaç. Gelecek. Şunu satabilirim. İhtiyacım yok. Ne? Tamam. Bak kız. Benim sinirimi bozma. Tamam. <laughs> Çok iyi para kasacağız. Bu abi, şunlara bak. Zenginlik akıyor.
Tell them that it's in my genes. Money, money, green, green, money's all I need.
Aha, açıldı. Geliyordu. Gelme lan. Arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Çok eğlenceliymiş. Bay bay.